Hocam.
Gel Meral, gel.
Hı.
Otur bakalım. Ama kalkmayacaksan otur. <laughs>
Hı, komik mi hocam?
Ah Meral, niye bu kadar gerginsin?
Hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Partim paramparça. Berbat hissediyorum.
E bunca çelişkiyi nasıl kaldırsın yüreğin?
Ne çelişkisi?
Ne çelişkisi?
Hocam iyi misiniz?
Bir gram tutarlılığın kalmadı Meral. Bünyen kaldırmıyor artık, anlasana. Söylediğin her şeyi yuttun, her şeyi sineye çektin.
Neyi sineye çektim?
Neyi sineye çektim?
Hocam şunu yapmasanız.
Affedersin. Beni de deli gibi yaptınız. Davutoğlu, Babacan, sen. Daha diğerleri de sırada bekliyor.
He?
Şimdi, H D P'nin olduğu yerde olmam dedin.
Oldum.
Kazanacak oy olsun, Kemal'i kabul etmem dedin.
Kabul ettim.
Altılı masada ölümü gösterdiler. Sıtmaya razı gelmem dedin.
Razı geldim.
Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız dedin.
Tarih oldum.
Ah Meral, görmüyor musun? Ne çok çelişki sığdırmışsın şuncacık ömrüne.
Kabuslar görüyorum artık hocam. O, onu görüyorum.
Kimi?
Elinde ateş, gözlerinde kıvılcım olan biri.
Hmm, Ersan Şen mi?
Hı hı.
Beni aday yapmadın. Peki bana neden ümit verdin ha? Neden?
Yapayalnızdım, çaresizdim.
Benimle oynadın. Beni yarı yolda bıraktın.
Ersan, açıklayabilirim.
Ya bırak La Fontaine'den masallar anlatma bana.
Bir de dev bir sifon tarafından çekiliyormuşum gibi kabuslar var. Arkadan da piyano sesleri geliyor.
Ah Meral, hepsi bir tarafa. H D P'nin olduğu yerde ben olmam demiştin. Nasıl kaldırdı bunu yüreğin?
Destek alıyorum hocam.
Ne desteği?
Yapamam hocam.
Yapabilirsin, hadi.
Of, of, of.
İşte bu. Bu süreçte ani milliyetçilik krizleri gelebilir. Bunlar çok normal.
Gerçek kılıp ecdatların düşünü, geri alıp her bir mezar taşını, reziller eğerken rezil başını. Doktor birkaç haftaya milliyetçiliği tamamen bırakabileceğimi söyledi.
Yok artık.
Böyle giderse H D P ile bizzat kendim bile masaya oturabilirmişim.
Milliyetçiliği tamamen bırakabileceksin yani.
Evet, Yavuz'dan da kurtuldum sonunda.
Ali A. Ağır Alioğlu mu?
Evet, zaten soy ismini söylemek zor oluyordu herkes için.
Ama içim öfkeyle dolu. Mutsuzum, yapayalnız hissediyorum. Ekrem, Mansur, herkes yarı yolda bıraktı beni.
Peki ya sen?
Ben?
Asıl sen beraber olduğun herkesi yarı yolda bırakmadın mı?
Benimle böyle konuşamazsınız yalnız.
Çiller'i, Bahçeli'yi, Altılı Masa'yı, Ersan Şen'i, hatta kendi seçmenini.
Hı.
Ah Meral, ne çok yarı yolda bırakma sığdırmışsın şuncacık.
Hı. Hı.
Meral, ne yapıyorsun?
Hı. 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 Hı.
A, a, Meral, kendine gelir misin lütfen?
Hı.
İyice şey gibi yaptın kendini.
Hı. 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 Hı.
Güvenlik!
Hı.